Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lokum gibi kıvamıyla, o güzel görseliyle Kurban Bayramımıza yakışır çok güzel bir tatlı tarifi paylaşacağım. Şerbetini çabucacık çeken, gerçekten lezzetinden de çok memnun kalacağınız koçpare tarifiyle geldim bugün sizlere. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Tatlımın yapımına ilk önce şerbeti hazırlayarak başlıyorum. Çünkü şerbetimizin tatlının pişene kadar soğuması gerekiyor. Şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak olacak. 2,5 su bardağı şekerimi tencereme alıyorum. 2,5 su bardağı şeker için 3 su bardağı su kullanıyorum. Suyumu da ilave ettikten sonra tenceremi ocağa alıp güzelce karıştırmaya başlıyorum. Şekerimiz tamamen eriyene kadar mutlaka karıştırma işlemini yapmamız gerekiyor. Çünkü tatlımızın şerbetinin şekerlenmemesi için mutlaka ve mutlaka şerbet kaynamaya başlamadan önce şekerin erimesi lazım. Ayrıca zaten dibine yapışmalar da oluyor. Bunu da engellemek için mutlaka böyle düzenli karıştıralım. Tamamen eridikten sonra karıştırmayı bırakalım. Bakın tamamen eridi ve ufaktan kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan 10 dakika sonra limon sıkıyoruz. Yarım limon suyu ve altını kapatıyoruz. Mutlaka 10 dakika boyunca şerbetimizi kaynatıyoruz. Şerbetim 10 dakika kaynadı. Artık altını kapatıyorum ve hamurumun hazırlığına başlıyorum. 150 gram oda sıcaklığındaki tereyağını yoğurma kabının içerisine aldım. Ben tuzsuz tereyağı kullandım. 1 çay bardağı sıvı yağımı tereyağımın üzerine boşaltıyorum. Bir adet large beden yumurtam var. Onu da yine yoğurma kabıma alıyorum. Yarım çay bardağından çok az fazla şeker kullandım. Toz şeker. Eğer hafif bir tatlı istiyorsanız, böyle şerbetli tatlıların o ağırlığını istemiyorsanız pudra şekeri kullanabilirsiniz ya da şeker miktarını azaltabilirsiniz. Dışını güzelce yıkamış olduğum bir adet limonun böyle ince bir rendeyle kabuğunu tamamen yine yoğurma kabıma rendeliyorum. Bakın dikkat ederseniz hiç beyaz noktası gözükmüyor. Mutlaka beyaz noktalarını rendelemekten sakınalım. O tatlımıza acılık verecektir. Limonumu tamamen rendeledikten sonra diğer malzemelerimi eklemeye başlıyorum. Yarım limonumun da suyunu sıkıyorum gördüğünüz gibi malzemelerimin üzerine. Bu tatlıda limon aroması olursa çok güzel oluyor. Gerçekten tatlının böyle lezzetinin patlama noktası diyebilirim limon için. Limonumu da ilave ettim. Spatulamı içerisinden çıkartıyorum. Şöyle eğer spatula ile ezilecek yumuşaklıktaysa tereyağınız spatula ile yapabilirsiniz. Ama ben tereyağını hızlıca eritmek için elimi kullandım. Elimle güzelce bütün malzemeleri açılabileceği kadar açtım.
Tatlıda un miktarı olarak ben size kaşık ölçüsü vereceğim. İlk önce 10 tepeleme yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra yavaş yavaş geri kalan unumu ilave edeceğim. Yavaş yavaş ilave ederken de içindeki tereyağının tamamen açılıp hamurla bir bütün olması gerekiyor. O yüzden iyice yoğururken parmağımızla da bir taraftan o margarin ya da tereyağı ne kullanacaksanız onu açmaya çalışın. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ilave edip şöyle kabaca bir karıştırıyorum. Ve tekrar un ilavesi yapıyorum. Ben 10 yemek kaşığını ilave ettikten sonra beşer beşer yemek kaşıklarını ilave ettim. Toplamda 21 yemek kaşığı un kullandım. Sizin un kaliteniz değişik olabilir. O yüzden 22 yemek kaşığı da alabilir. 20 yemek kaşığı da alabilir. O yüzden dikkatlice unumuzu ilave edelim. Yavaş yavaş ilave edelim. Yumuşak, şekil vermesi kolay bir hamur olması gerekiyor. Hamurumu güzelce bir şöyle toparlayacağım. Bütün unu bir kaplasın. Daha sonrasında tezgaha alacağım hamuru. Yapışmayan bir hamur olacak zaten, yumuşacık bir hamur olacak. O yüzden tezgahınızı da yağlamaya, ekstra bir şey yapmaya gerek yok. Gördüğünüz üzere tezgaha aldım ve güzelce kendini toparlayana kadar, hamur kendine gelene kadar bu şekilde yoğuruyorum. Bir bütün olana kadar bu işlemi yapıyoruz. Yaklaşık 5 dakika kadar yoğurmam yeterli oldu. Çok güzel, çok yumuşacık bir hamur. Şekil vermesi kolay bir hamur. Zaten ufak bir yuvarlak yaparsanız şekil alıp almadığını test edebilirsiniz. Hamurumdan ceviz büyüklüğünde bir parça aldım. Üstüne de silme bir çay kaşığı kakao ilave edip şöyle bir kakaonun içerisinde hamuru karıştırdım. Ondan ağız ve göz yapacağız. O yüzden bu parça hamur bizim için yeterli olacak. Hatta artacak. Bazı tatlıların böyle alacalı, alacalı böyle bizde sakar derler. Sakarlı koçlar da yaptım birkaç tane. Şimdi hamurumdan yine istediğiniz büyüklükte, ki ceviz büyüklüğü yeterli alıyor, hamurlar alıp bütün hamuru beze haline getirip yine koçlarımızı şekil vermeye başlıyoruz. Şekil verirken de tezgahınıza yapışıyorsa mat kullanabilir. Eğer matınız da yoksa bir miktar zeytinyağı sürerek tezgahınızı daha kaygan hale getirebilirsiniz. Böyle hamurlarımı, daha doğrusu yapmış olduğum bezeleri silindir hale getiriyorum. Aynı yöne çok bastırmadan açıyorum. Gördüğünüz gibi güzelce açtım ve boynuzlarından katlamaya başlıyorum koçumu. Boynuzlarına şekil verdikten sonra yukarı doğru yapıp burnuna hafif bir baskı yaptım. Bakın elimle de düzelttim. Bu şekilde koçlarımıza şekil verebiliriz. Minik minik kakaolu olan hamurdan da parçalar alıp gözlerini yapıyorum. Bu tatlıyı çocuklarla yaparsanız güzel bir etkinlik olur. Hem de güzel vakit geçirmiş olursunuz. Sonucunu çocuklar da çok beğenecektir. Şekil olarak da yapım olarak da gayet eğlenceli bir tatlı.
Tatlımın yapımını birkaç açıdan sizlerle paylaşmak istedim. Tek seferde yetmeyebiliyor. Bazen çocuklar da dediğim gibi bizlerle yapmak isteyebiliyor. O yüzden birkaç kez gösterdim böyle. Gayet rahat bir şekilde anlaşılıyordur inşallah. Güzelce yine koçuma şekil verdim. Gözlerini hazırladım. Ağzını da yaptıktan sonra bir tane daha gösterip hemen sizlere ne kadar ısıda, hangi dakikada fırınımı çalıştıracağımdan bahsedeceğim. Eğer tepsiniz neredeyse dolmak üzere ise tepsinizi doldurdum artık hamurum bitti diyorsanız mutlaka fırını ısıtmanız gerekiyor. Fırın önceden ısıtılmalı. 200 derecede ısıtılmalı. Tatlımız hızlı bir şekilde pişmeli. Buna dikkat edelim. Ağır ağır pişirirsek çok fazla kabarıp dağılıp şekilleri bozulacaktır. Zaten fırındaki halini de göstereceğim sizlere. Ben yine son tatlıma şekil verip sizlerle hemen fırın aşamasına geçmek istiyorum. Ben bu esnada burada fırınımı çalıştırdım. Neredeyse bitmek üzereydi çünkü tatlılarım. Buna dikkat edelim. Fırın önceden 200 derecede ısınmış, gayet sıcak bir fırın olsun ve fanlı şekilde çalışıyor olsun. Evet, kakaolu olanını da birkaç tanesine bölüştürüp birkaç tane de alacalı koç yaptıktan sonra şöyle son halini sizlere çekmek istiyorum ve önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fanlı çalışır fırına tatlılarımı yolluyorum. Yaklaşık 20-25 dakika arasında fırın gücüne bağlı olarak pişmesi gerçekleşiyor. Çok fazla kabarabiliyor ama yüksek ısıda olduğu için sonra kendilerini hafif bir çekiyorlar. Çok güzel bir kıvama gelecekler. Onu da garanti verebilirim sizlere. Bakın ilk önce bayağı bir heybetli oldular. Sonra hafif bir toparlayacaklar kendilerini ve istediğimiz görüntüye ulaşacaklar. Kesinlikle görüntüde bozukluk olmayacak. Yaklaşık 25 dakikada tatlılarım nar gibi kızardı. Tatlılarınızı çok güzel bir şekilde kızartın. Altı üstü iyice kızaran tatlılar daha güzel verim verir. Daha güzel bir verim alırsınız. Şerbetini de daha iyi çeker. Ben tatlılarım sıcakken hemen soğuk şerbeti veriyorum. Orada bir parça kepçenin içerisinden akan tereyağı görebilirsiniz. O tereyağını ben daha önce katmalıydım. Şerbet sıcakken katmalıydım. Onu unutmuşum. Sonradan ekledim ve erimedi. Normalde daha önceden eklerseniz şerbet daha parlak duracaktır tatlılarınızın üzerinde. Ziyanı yok. Ben şimdi ekledim. Zaten şerbeti verdikçe tepsinin içerisinde o tereyağı dolaşacak ve şerbetlenen bütün koçlara da parlaklık faydası olacak. Ben bütün koçlarımın üzerine gelecek şekilde şerbetimi paylaştırıyorum. Şerbetimiz ne az ne de fazla gelecek tatlılarımıza. Birazdan da zaten son halini sizlerle paylaşacağım. Nasıl şerbet çektiğini göreceksiniz. Neredeyse şu an 1 saat olmadı bile. Gördüğünüz üzere bir tane de aldım.
Şurada da bir fırça göreceksiniz. Fazla olan şerbeti, henüz emilmemiş olan şerbeti de koçlarımın üzerine sürdüm. Servis yaparken eğer 2 saat içerisinde yapacaksanız mutlaka o şerbetten koçlarınızın üzerine sürün. Şerbet koçparelerin daha parlak durmasını sağlayacaktır ama böyle bir gece dinlendirecekseniz zaten o şerbetten eser kalmayacak. Bakın içinin şerbetini çekmişini göstermek istiyorum. Gayet lokum kıvamında gayet güzel şerbetini çeken bir tatlı oldu. Bakın burada da 4 saatlik hali. Tabii tatlıdan geriye pek bir şey kalmadı ama şerbetten de geriye hiçbir şey kalmadı. Gayet güzel bir şekilde şerbetini emdi. Umarım koçpare tarifini beğenmişsinizdir. Umarım sizler de denersiniz. Gerçekten memnun kalacağınıza inandığım bir tatlı. Üstelik hem güzel hem de kolay. Şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.